Ankara Kalesi çıkışında bir olay yaşandı. İddiaya göre Suriyeli sığınmacı tarafından iş yeri sahibi silahla öldürüldü. Bir iddiaya göre yanlışlıkla öldürüldüğü söyleniyor. Edindiğimiz bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz buradan. Ziya isminde bir esnafın silahla öldürüldüğü bilgisi var şu anda. Çalışan tarafından öldürüldüğü iddia ediliyor. En net bilgileri birazdan sizlere aktaracağız. Edindiğimiz bilgiye göre çalışanın bir ay önce işe girdiği bilgileri var. İlk duyumlara göre yanlışlıkla silahın ateşlenilerek öldürüldüğü bilgisi var ama henüz kesin olarak teyit edilmiş bilgi değil. Birazdan detayları Medya Ankara olarak sizlere aktaracağız. Evet, burası Ankara'nın Altındağ ilçesi. Ankara Kalesi'ne çıkışta Konya Sokak girişinde bir esnaf işçisi tarafından öldürüldü. İddiaya göre silahla vurularak öldürüldü. Bir iddiaya göre de yanlışlıkla öldürüldü bildirildi. İşçinin Suriyeli sığınmacı olduğu bilgileri var. Henüz teyit edilmiş bilgiler değil bunlar. Bilgileri netleştirdiğimizde kesin bilgileri biraz sonra daha net bir şekilde aktaracağız. Medya Ankara olarak olay yerindeyiz şu anda. Ankara'nın Altındağ ilçesindeyiz.
Suriyeli olduğu için çıkmıyor şeye.
Burada mı şu anda?
Kaçmış gitmiş. Ama Suriyeli ne bir kamera geliyor ne bir televizyon geliyor, hiçbir şey gelmiyor.
Evet. Biz buradayız. Evet. Konu hakkında bilginiz var mı sizin?
Yok, bilgimiz yok. Biz burada taksiciyiz. Bilgimiz yok.
Evet. Evet, devam edelim.
Kameraya mikrofonuna
Hı? Yok. Ben bilgi öğreneyim. Sen devam et yayına.
Pardon.
Çek baba çek. Böyle komple çek. Yok karşı.
Yok abi, karşı çeksin Suriyelilere bu kadar.
Ha.
O ne kardeş?
Başımıza bela ettiler. Getirdi başımıza bela ettiler.
Amına koyayım. Ondan sonra da çekim hakkı yok. Bilmem ne yok.
Benim yeğenim kendi kafasına, karısının kafasına sıktı. 1000 tane kamera geldi. Şimdi niye gelmiyor? Suriyeli olduğu için. Yok abi. Biz garip adamız. Neyini konuşalım? Neyini konuşalım? Biz garip adamız. Yarın bir gün bizi de alır ekmeğimizden ederler.
Değil mi? Evet. Edindiğimiz son dakika bilgilerini aktarıyoruz. Son dakika bilgilerini aktarıyoruz. Edindiğimiz bilgilere göre burada Ankara Altındağ Ulus'ta bulunan İpek Çanta'nın işletmecisi sahibi 27 yaşındaki Ziya İpek çalışan Suriyeli mülteci tarafından silahla vurularak maalesef hayatını kaybetti. Az önce edindiğimiz bilgiye göre olayın katil zanlısı yakalandı. Polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Tabii olay sıcaklığını koruyor. Büyük bir acı var burada. Vefat eden esnafımız Ziya İpek'in yakınları buraya gelmiş durumda. Büyük bir acı var. Ankara'nın Ulus ilçesi, Altındağ ilçesinde Ulus semtinde burası. Ankara Kalesi'ne çıkan caddede yaşandı olay. Evet, olayın detayına ilişkin herhangi bir bilgi edinemedik. Silahla vurulduğu yönünde bilgi var sadece. İddiaya göre kasten yapıldığı yönünde bilgiler var yakınları tarafından. Tabii bunlar kesin teyit edilebilmiş bilgiler değil. Polis ekipleri burada, emniyet ekipleri burada, geniş bir güvenlik önlemi alınmış durumda. Yine hayatını kaybeden vatandaşımız 27 yaşındaki Ziya İpek'in yakınları burada. Olayla ilgili bilgileri buradan Medya Ankara olarak aktarmaya devam edeceğiz.
Evet. Ankara'nın Altındağ ilçesinde Ulus semtinde Ankara Kalesi'ne çıkan cadde üzerindeyiz. Burada yoğun bir şekilde çantacılar bulunuyor. Yine İpek Çanta'nın işletmecisi 27 yaşındaki Ziya İpek, Suriyeli mülteci işçisi tarafından edindiğimiz bilgilere göre vurularak hayatını kaybetmiş. Olay hakkında bilgiler aktarmaya devam ediyoruz.
Şurada el gözükmüyor.
Olay hakkında bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kamera nerede?
Durağa bırak.
Arabada mı?
Durağa bırak.
Hı?
Durağa bırak.
Abi su içiyor musun? Su çaldım abi. Var mı abi su iç?
Yayın açık mı? Kamera arabada mı?
Taksi durağına bıraktım.
Evet.
Benim gelince bu kadar bile yok.
İşlemin içinde değil mi olay?
Hı?
İşlemin içerisinde yaşanıyor.
Hı.
Öncelikle. Evet.
YKN'sini şeyden alırız aslında ya. Bir araştırma. Ha? Ha şey cinayeti.
Kapat abi şu kamerayı. Ne çekiyorsunuz? Kapat.
Basın mensubuyuz hayırdır kardeşim?
Ya abi.
Basın mensubuyuz, gazeteciyiz.
Tamam olabilir abi, kapatın.
Neden?
Çekilmesini istemiyoruz abi, kapatsanıza.
Biz basınız kardeşim.
Tamam abi kapat.
Tamam çektiremez.
Kapat abi.
Aile yakınmış.
Kapat.
Tamam. Aileyi çekmiyoruz, sıkıntı yok.
Olabilir komiserim, kapatın abi,
Tamam.
Tamam.
çekilmesini istemiyoruz.
Kapatalım.
Kapatsana abi.
Tamam kapatıyoruz.
Kapat, kırarım vallahi o telefonu bak ha.
Tamam sakin ol.
Kapat abi.
Tamam.
Kapat.
Abi o videoyu
Kapat ya. Kapattığını göreceğim.
Tamam kardeşim kapatıyoruz.
Polis. Kapat abi.
Polis.
Kapat abi.
Polis. Polis.
Kapat.
Polis. Bir saniye sen için.
Polis.
Tamam.
Tamam kapatıyoruz.
Polis kimliğini görebilir miyim?
Basın basın.
Yok abi tamam sen polissin de bak burada cenazemiz var.
Tamam
Bak görüyor
Kapat.
kardeşim
musun?
Kapat.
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 Tamam dur.
Kapatıyoruz.
Dur.
Kapatıyoruz.
Tamam kapatıyor dur.
Allah çarpsın kırarım bak.
Bak.
Kapat.
Tamam kapattık.
Görüyor musun bak.
Kapat. Kapat.
Kapattık.
Dur oğlum ya gel şöyle la.
Uzaklaş. Tamam.
Kapat.
Kapat.
O telefon kapat.
Tamam. Uzaklaş.
884 86 39.
Tamam.
Tamam abi 3-5 çapulcu şeyimi bırakacağım ya.
Ha onu bir şey yaparsan bakayım abi. Geldi. Tamam. Tamam. İstihbarata sordurmuş tamam. Yer geldi. Atacağız.
Ne yaptın?
Ama sizin verdiğiniz bilgilere göre diyor yani. Sen tam anne ismi falan yok ya. Hani o araştırmayla bir şey yapalım yani. Neydi de?
Kapat o kamerayı.
Abi bak. Çık abi gel. Bu başka bir şeyle geliyor.
Tamam.
Çık abi. Başka bir şeyle geliyor. Çocuk bir şeyle geliyor. Çık abi.